Üretim kanalından hepinize selamünaleyküm dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine kuşları temizledim komple, altlarını falan. Sulukları, yemlikleri söktüm. Ayda bir e, yıkıyorum onları komple. O yüzden e, onları bir dezenfekte etme amaçlı gün aylık rutinimizi yerine getirmek için söktük. Hayvanlar da aç kalmasınlar diye önüne buğday çimlendirmesiyle karışık mama yaptım, verdim. Sesten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün biraz fazla ötüyorlar. İnşallah sesim size geliyordur. Arkadaşlar yeni eşlemeler yaptık. Ee, yeni eşlemeler yapacağız bu videonun sonunda da yine. Bayağıdır da kuşlarla ilgilenemedim. Video da atamadım. Sınav haftam olduğundan dolayı kusura bakmayın. İnşallah bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Öncelikle kremin erkeğimizi buraya tekledik. Yanına farklı bir dişi atacağız. Bakalım, gayet kızgın gördüğünüz gibi. Fazla beklemeden aşağıya geçiyorum. Burada yerli takımımız var. Dişi yuvada. Bunun arkadaşlar altına yumurtalar aldım yeniden yumurtlasın diye. Geçen sefer yoldan geldikleri için falan galiba boş çok attılar. altı yumurtada üç dolu üç boştu. Ee, şöyle elimde kameranın önüne geliyor. Kuşla uğraştığım için. Bunlarda durum bu şekilde. Buraya gelecek olursak arkadaşlar, burada bu takımımız güzel eşlediler, şey yaptılar. Dün ilk yumurtasını attı arkadaşlar. Yere atmış yumurtayı. Tabi yerde yoktu. Ben de aldım. Yuvaya koydum. Yuvada kırmış arkadaşlar yumurtayı. Bakın görüyorsunuz. Zaten daha yumurtlamaya devam edecek. İnşallah bundan sonrakileri kırmaz. Niye böyle bir şey yaptı anlayamadım. İnşallah daha yapmaz. Hemen aşağıya geçecek olursak burada yeni bir eşleme yaptık. İskender'e bu mavi dişi vurdum. üç dört gün oluyor. üç gün oluyor. Dişi yuvaya giriyor, yatıyor, çıkıyor. İskender de beraber giriyor, yatıyor. İnşallah bunlardan yakında da yumurta yavru alacağız. Bakın gördüğünüz gibi direkt yuvanın kapağına gidiyor. Arkadaşlar şu ekip bir de Kremino susmuyor. Nedense şöyle bir susturalım. Neyse. Arada böyle yapalım bari. Çünkü hiç sesim gelmiyor galiba size. Şöyle hemen aşağıya geçecek olursak dostlar. Sarı yüz erkeğimiz burada. İki tane yavruları çıktı. Dört tane daha yavruları çıkacak. Ba- bazı bu yumurtalar boş, kendi yumurtaları değil, almadım. Yavrulara yastık görevi görüyor aynı zamanda. Bunlar güzel. İşini yapan e, güzel takımlarımızdan biri. Bunlar da böyle. Hemen buraya geçelim. Burada jumbo erkeğimiz tek. Bu yedide yedi karavana maalesef hiçbir yumurtayı dolduramadı.
Bunu böyle eşledik. Buna da yeni dişi vuracağız. Bakacağız. Buraya arkadaşlar tepeli erkeğimizi dişisinden ayırıp bu sarı yüz dişimize vurduk. Çok güzel anlaşıyorlar. Yakında yumurta yavru gelecek. Bakalım ne olacak. Güzel bir eşleme oldu. İnşallah güzel yavrular alacağız. Aşağıda mama yiyen erkeğimiz dişi yuvada şöyle yavru besliyormuş o da. altıda beş arkadaşlar. Bir yavrusu öldü benim hatam yüzünden. İnşallah altıncı yavru da çıkar. Ee, altıda beşi tamamlayacağız. Güzel, bu da işini yapan takımlardan ama bu el e, yumurta sayısı az oldu. yedi tane yumurtladı. Geçen el dokuz yumurta yapmıştı. İnşallah devam eder böyle. Lacivert dişimiz burada. Eşinden ayırdık. Tek başına yatıyor. İnşallah yumurtalarını çıkartacak ve yavrulara bakacak. Şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Bunların e, yumurtaları biliyorsunuz lacivert dişinin altındaydı. İki yumurtayı da çıkardı arkadaşlar. Bir yavruda zaten çarpık bacak vardı. Ezildi, öldürdü yavruyu. Bir yavruya da öldürdü öyle. Anlamadığım bir şekilde. İnşallah bundan sonra yapmaz. Salmaya gelecek olursa salmada mamalarını koyayım. Şöyle bir saniye. Onları koymayı unutmuşum. Şöyle bir durdurayım videoyu. Evet dostlar, bunlar da mamaya saldırdılar. Şimdi şu dişimizi arkadaşlar alacağız buradan. Şöyle bir tutabilirsek tabi. Parmağımıza da mukayyet olalım. Evet, tutamadık. Evet. Bunu arkadaşlar kremini erkeğe vurduk. Bakacağız nasıl eşleşebiliyorlar mı, yavru geliyor mu? Hemen bunlar bir alışana kadar şuradan kremino dişimi alacağım. Tabi alabilirsem. Nerede olduğunu bile göremiyorum. Şu anda bir durdurayım o yüzden. Evet dostlar, kreminoyu da bu erkeğimize vurduk. Bu erkeğimiz kendi dişisinden başka dişiye pek kur yapmıyor. Bir iki dişiye daha yapıyor. İnşallah buna da yapar. Bakacağız sorun hangisindeymiş. Belki de ayrı ayrı kuşlarda ikisi de yumurtaları doldurur ama tahminimce bu erkeğimiz karavana atıyor. Bu dişiyle eş olurlarsa ne güzel. Evet. Olmazlarsa da artık bu dişiye başka bir erkek ayarlayacağız. Bunlar ne yapıyorlar dostlar? Şöyle bakalım.
Evet, Kremino erkeğimiz zaten gayet kızgın. Şunları da şöyle çekeyim arkadaşlar arada. İskender görüyorsunuz. Hanımından bir saniye ayrılmıyor. İnşallah güzel yavrular alacağız bunlardan. Şunlar biraz yine sıkıntı. Bakalım inşallah yumurtaların devamını yuvaya yapar. Yapmazsa da zaten kaydıracağım arkadaşlar yumurtaları. Başka takımlara kaydıracağım. Evet. Burada çok güzel. Bu dişimiz yedi tane yumurta yaptı arkadaşlar. yedisi de boş. Çok üzücü maalesef. üç dört gündür yuvada şey salmada yuvaya yatıyor sürekli, yumurtayı alsam da altında. Bakalım inşallah Kremino bunu zaten ikna eder de dişimiz ne zaman tekrar hazır olur onu bilmiyoruz. Bir hafta on günü bulur yine. Yani yumurtlasınlar da sıkıntı yok arkadaşlar. Ne zaman şey olduklarını, eş olduklarını. Bunlar da güzel. Biri sarı yüz, biri zaten Kremino direkt. Güzel bir takım olacak bunlardan da. Bu dişimiz de dışarıya çıkmış diyecektim. Kaçtı geri. Neyse. O biraz çok ısırıyor arkadaşlar. Biraz değil. Yuvayı açtığım zaman da bana saldırıyor. O yüzden onunla pek uğraşmıyorum. Yani videolarda arkadaşlar geçişlerde sıkıntı oluyor. Bazen elim kameranın önüne geliyor. Bazen de çok gürültü oluyor. Bunun farkındayım ama yapabileceğim bir şey yok. E, sonuçta hayvanları ben ikna edemem susmaları için. Evet. Bu erkek de Kremino kuru yapıyor. Ama Kremino pek ondan haz etmedi. Haz eder arkadaşlar. Zamanla eşe gelir onlar. Bakın görüyorsunuz. Bunlar da böyle. Arkadaşlar dokuz kuş takım, yani dokuz yuvalında hepsinde de takım olarak koydum şu anda. Hiç tekleme kuşumuz kalmadı. Bir bu kaldı. Lacivert dişi. O da bura boş zaten de yumurtada yatıyor. O yüzden sıkıntı yok. Şu tepeli biraz bizim biliyorsunuz sıkıntı. Her dişiye kur yapıyor bakın. Bakın kendi dişisi indi, onu oradan kovaladı. Dişi de erkek gibi buna kur yapıyor. Bu da dişiye kur yapıyor. Yuvaya girip çıkıyorlar. Bu dişi doğru düz yuvaya girmez kolay kolay. İnşallah yakında yavrularlar. Bunda da çözümü sağlamak için arkadaşlar belki bu tepeliyi tekli kafeslere alırım. İskender'i buraya alırım. Öyle bir şey yapabilirim. Tepeli çünkü o dişi biraz ikna eder gibi duruyor. Çok aktif arkadaşlar. Bu erkeğimiz. Bu erkeğimiz bir de sarı yüz nerede? Dişi beslemeye girmiş yavruyu. Bunlar çok aktif kuşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Bak hepsi susuyor, o başlıyor. Dişi yok yanında. Dişi yuvada olduğu için bu da ötüyor böyle kafaya göre. Bakın dişi ısrarlara dayanamadı, kaçtı. Yuvaya bakacak. Yumurta var mı diye.
Bakıyor böyle. Ya bunlar eş olurlar arkadaşlar her türlü de. Yani bunlar eş olurlar. Bunlar zaten eş. Bunlar da eş oldular artık. Bakın dişi de yuvaya bakıyor artık inşallah. Yani niye yuvaya yumurtlamadı anlamadım. İnşallah devamı yumur-, yuvaya gelir yumurtaların. Bunlar eş oldular çok şükür. Bunlar zaten eş. Sarı yüz de buraya çıkmış. Az önce yoktu. Burada bir dişimiz eşi var. Bunlar eş. Orası eş olacak inşallah. Yani şunların ikisi tutarsa şu iki takımımız şöyle. Şöyle gösterelim. Hepsi tuttu sayılır. İnşallah hepsinden yavru yumurta alırız. Biliyorsunuz bu seneden beri çok uğraştırdılar bizi. O kadar da bakıyorum ediyorum. Yani siz görüyorsunuz. Kimse görmüyorsa. Yapacak bir şey yok. dört beş çeşit vitamindir, ek takviyesidir kullanıyorum. Ve banyo ediyorlar arkadaşlar. Yani salmadakiler mamanın içinde hafif ıslak ya, buğday çimenlemesi. Bakın. Şu kremine yavru banyo ediyordu az önce. Yiyorlar, gayet güzeller. Bakın beyaz yavru da banyo ediyor. Ve bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Şu arkada şöyle açabilirsem kaçmam. Tünekteki beyaz yavrumuz bizim emektarların yavrusu. Çok güzel bir damızlık olacak. Nereden anladım? Arkadaşlar salmaya attığım dişilere bir saniye bile rahat vermiyor. Kur yapıyor sürekli bu yaşta. İleride de çok sağlam bir damızlık olacak inşallah. Zaten güzel, şimdiden kendini belli ediyor. Bunlar da banyo ediyorlar. Bunlara bir banyo vereyim aslında. Yani yumurtalılara veremem, yavrulara ama salmaya bir banyo verebilirim. Havalar da sıcak. Zaten sıcak ısıtmalı yerde duruyorlar. Öyle takılsınlar bunlar. İnşallah geleceğin damızlıkları. Bakın şaklabanlığa devam. Geleceğin damızlıkları bunlar. Bakın dişi yuvaya girdi yine. İskender de burada. Şöyle bir İskender'le videoyu bitirelim dostlar. Arkadaşlar hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.